Diyarbakır'dayız. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Sinan Oğan mı, Muharrem İnce mi diye Diyarbakırlı vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Hanımefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kim? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Neden mi Kılıçdaroğlu?
Evet.
Neden?
Öyle.
Gençlere soralım ya. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir gençler?
Recep Tayyip Erdoğan.
Allah senin belan vere.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Senin var mı kardeşim?
Tabii ki de Kılıçdaroğlu. Neden? Öyle.
Öyle diyor. Sağ olun.
Kılıçdaroğlu abi bir kere konuşamıyor doğru düzgün. Röportaj yapamıyor. O nasıl bir cumhurbaşkanı olsun? Erdoğan o kadar yeni gemi çıkardı, savaş gemisi çıkardı. Nankörler.
Sağ olsun. Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Selahattin Demirtaş olmasa Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Bir oy Kılıçdaroğlu'na, diğer oy HDP.
HDP. Yeşil Sol Parti.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hanımefendi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır?
Nedenini bilmiyorum.
Peki milletvekilinde adayınız kimdir?
Onu söylemeyeceğim.
Sağ olun. Dayıcım, Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Cumhurbaşkanı mı Allah'dır.
Seçimde?
Allah'dır Allah. Benim Cumhurbaşkanım yok. Allah Cumhurbaşkanı.
Abim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Selahattin.
Kim? Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederiz. Adayı kimdir abim Cumhurbaşkanı?
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan diyor. Abim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye.
Ya benimki bellidir.
Kim?
Erdoğan.
Erdoğan. Neden Erdoğan? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mı?
Nedeni yok.
Teşekkür ederiz. Abicim nasılsın? Çok sağ ol. Diyarbakır'a geldik, vatandaşı soruyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? 4 tane aday var biliyorsunuz.
Erdoğan'dır.
Neden Erdoğan'dır?
Erdoğan ne söyle bugüne kadar ne söylemiş o işi yapmış.
Söylediğini yaptı diyorsun.
He.
O yüzden Erdoğan.
Diğerlerinin hepsi söylediği buradan yukarıdır.
Peki milletvekilinde kime vereceksiniz?
Galip Ensarioğlu.
Yani AK Parti.
He.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun. Beyefendi merhabalar. <clears throat> Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Selahattin abi.
Cumhurbaşkanlığında?
CHP.
Yani bir oy HDP, bir oy Kemal Kılıçdaroğlu.
Abi aynen.
Teşekkür ederiz. Beyefendi merhabalar. Hanımefendi merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Düşünmüyorum.
Kullanmayacak mısınız?
Yok.
Dayıcım, Cumhurbaşkanı adayın kim?
Ne?
Cumhurbaşkanlığında kime oy vereceksiniz?
Ne?
Seçimler var ya seçim.
Yo.
15 gün sonra.
15 gün sonra ne yapacak?
15 gün sonra seçim var abim. Kime vereceksin oyunu? Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Sinan Oğan, Muharrem İnce.
Kime vereceksin ne?
Vermeyeceğim mi?
Ya?
Vereceğim mi?
Yok ben söylemiyorum.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayı kimdir abi?
Kılıçdaroğlu başka kim olacak?
Niye abi?
Sevdiğimiz için.
Peki milletvekilinde kime vereceksin abi?
Valla artık bize bağlı.
Sağ ol abi. Beyefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz. Hanımefendi merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayın kimdir diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu. Bugün ekmek 10 lira olmuş, haberiniz var mı?
Yok.
Şimdi az önce durumda paylaştılar, ekmek 10 lira olmuş. Yani
Peki Kılıçdaroğlu gelirse?
Yani valla ben zaten bozuk. Kılıçdaroğlu gelirse bilmiyorum yani en azından bu kadar şey olmaz yani. Düzelir iş. Valla milletvekili kim, adaylar kim bilmiyor ki.
CHP, İYİ Parti, HDP.
HDP tabii canım.
Yani Yeşil Sol.
Tabii tabii.
Yeşil Sol.
Tabii tabii. Sağ olun.
Sen abi?
HDP.
Yani Yeşil Sol Parti. HDP bitti abi.
Tamam, Yeşil Sol Parti.
Cumhurbaşkanlığında?
Cumhurbaşkanlığında Sel Hoca'nın dediği adayı Kılıçdaroğlu. Tabii tabii.
Selecan diyor.
Selcan diyoruz abi.
Siz abi?
Benim Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı, diğeri Yeşil Sol Parti.
Yeşil Sol Parti devam ediyor.
Evet.
Sağ olun. Siz dayıcığım?
CHP.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden?
Bir değişim dönüşüm olsun.
Milletvekilinde kime vereceksiniz? Onda da mı CHP?
HDP.
O da Yeşil Sol Parti.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz hanımefendi. Ses var mı? Abim buyurun. Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Selahattin Demirtaş olmasa Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Yani bir oy HDP, bir oy Kılıçdaroğlu.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Ses var mı? Şuraya dokundum gitti. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Erdoğan.
Nedeni var mıdır abi?
Var tabii.
Cumhurbaşkanı adayın kimdir abi? 4 tane aday var biliyorsun.
Kurbanıyım. Kemal Kılıçdaroğlu, milletvekili de HDP. Başka da kimse oy yok.
HDP yok ki abi.
Ona vereceğiz milletvekilleri.
HDP yok abi.
Var var var. Onun partisi.
Yeşil Sol Parti.
Ya, tamam. Aynı ona vereceğiz abi.
Ona Yeşil Sol Parti diyelim.
Bizim Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu. O teki oy da ismi değişen parti.
Teşekkür ederim.
AK Parti oy yok.
Cumhurbaşkanı adayı kimdir abi?
Hı? Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır abi?
Hı?
Neden?
Ya ben onu seviyorum.
Peki milletvekilinde kime vereceksin abi?
Hı?
Milletvekili.
HDP.
HDP yok ki abi.
HDP.
Yeşil Sol. Evet.
Evet, Yeşil Sol'a vereceğiz.
Siz de Yeşil Sol'a mı vereceksin abi?
Evet.
Peki milletvekilindeki Cumhurbaşkanlığında?
Vallahi biraz bir değişim olsa Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Kılıçdaroğlu. Muharrem İnce ile Sinan Oğan da var abi.
Yok vallahi onlar bir çizimi getirmiyorlar. İkisinin tabanı yok. Yani alsa 2-3 puan alırlar. Bir değişim olsun artık yeter. Kaç sene, 25 senedir, 20-30 seneye yakın bu yönetiyor, başka değişim olsun.
Şurada 10-15 gün kaldı abi seçime.
He.
Ne olur sizce?
Bence Kılıçdaroğlu %55-60 arası alır. Allah'ın izniyle.
Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye Diyarbakır vatandaşına soruyoruz.
Diyarbakır vatandaşı olarak Cumhurbaşkanı adayımız yani HDP olsaydı oydu HDP.
O zaman
Yani HDP kimi derse onu seçer.
kim abim? Şurada 10 gün kaldı abi.
10 gün kaldı, Kılıçdaroğlu büyük ihtimalle.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Milletvekilinde de Yeşil Sol Parti.
Yeşil Sol Parti, evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Başarılar.
Hanımefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Dayıcığım, Cumhurbaşkanı adayın kim?
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır?
Var, var.
Nedir?
Pahalılığa karşı, her şeye karşı.
Peki Milletvekilindeki hangi partiye vereceksiniz?
Tamam. Yeşil Sol Parti.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abicim, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır abi? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz beyler. Gel kardeş, ama oy kullanamıyorsun değil mi sen?
Yok, kullanamıyorum ama.
O zaman oy kullan.
Söyleyeyim abi, en iyisi Muharrem İnce.
En iyisi Muharrem İnce ama oy kullanamıyor. Ablacığım, Cumhurbaşkanı adayın kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye Diyarbakır'da
Ben sana söyleyeyim, sen kime vereceksin, ben de ona vereceğim. Sen kendi reklamını yapıyorsun.
Evet abi.
Hepsi aynıdır.
Hepsi aynı.
Sen soğanı ikiye bölse hepsi de koku gelir. Sen anladın mı?
Soğanı ikiye bölsen de kokuyor diyor.
İkisi de hakkı bilime verse, koklasa koku gelir. Hepsi aynıdır.
Oy kullanacağım mı abi?
Ben sana vereceğim.
Sağ olasın. Bir oyumuz var.
Hepsi olmuyor. Milleti televizyonda insan daha duramıyor, içeride duramıyor. O ona küfür, o ona atı, o ona atı. Anladın mı? Ondan sonra tamam.
Teşekkür ederim.
Milletin kafası yedine ya.
Hanımefendi size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu tabii ki. Ya daha sakin. Daha efendi, çok efendi bir. Yani artık bağırma çağırmalardan bıktık. O yüzden. Evet, Kılıçdaroğlu.
Peki Milletvekilinde hangi partiye oy vereceksiniz?
HDP.
Yeşil Sol Parti.
Evet, Yeşil Sol Parti.
Sağ olun. Abim, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden abi? Var mı bir nedeni?
Valla 21 senedir Erdoğan bizi soğana muhtaç etti. Dedik bir değiştirelim bakalım ne olacak.
Peki milletvekilinde kim abi? Milletvekilinde kime vereceksiniz?
Milletvekili de HDP verecek.
Yeşil Sol. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? La dayıcım merhaba. Yetişemiyorum da. Bari size sorayım abim. Dayım çok hızlı gitti. Cumhurbaşkanı adayın kimdir abi?
Tabii Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır abi?
Vardır abi. Bu ortamı görüyorsunuz, bu halimizi görüyorsunuz. Evet, Recep Tayyip Erdoğan iyi bir insan değil ama çevresi onu bozdu. Çevresi onu bozdu. Onun için bakalım bir hele bir yönetimleri değiştirelim.
Daha önce kime verdiniz abi? 2018'de. Muharrem İnce, Demirtaş ve Erdoğan vardı.
Yok, Muharrem İnce yok. Yok yok.
Bir de Meral Akşener.
Erdoğan'a vermiştim. Ama verdiğime pişman oldum.
Şimdi Kılıçdaroğlu.
Şimdi Kılıçdaroğlu.
Peki milletvekilinde kime vereceksin?
Tabii ki Yeşil Sol Parti'ye vereceğim. Rica ederim.
Sağ olun.
Baş göğsüne Allah.
Canın sağlığı abim.
Buyurun beyefendi, size soralım mı? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz Diyarbakır vatandaşlarına.
Vallahi biz Selo'yu tanıyoruz. Selo Başkan'ı tanıyoruz.
Evet.
Sonuna kadar.
Yani milletvekilinde Yeşil Sol Parti'ye vereceksiniz Diyarbakır'da.
Tabii, tabii.
Peki Cumhurbaşkanlığında da Sinan Oğan, Muharrem İnce, Erdoğan ve Kılıçdaroğlu var.
Kılıçdaroğlu.
Aynen.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce ve
Erdoğan kim?
Cumhurbaşkanımız abi.
Aa, tanımıyoruz.
22 yıldır Cumhurbaşkanımız abi.
Diyarbakır'da Selo Başkan'ı tanıyoruz, kusura bakma.
Cumhurbaşkanı adayı kimdir abi?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
En iyisi odur.
Peki milletvekilinde kime vereceksin abi? AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti.
Gene Tayyip Erdoğan.
Yine AK Parti.
He.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Abi Cumhurbaşkanı kim olacağız? Şu an için Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Daha sonra?
He?
Daha sonra?
Selahattin çıkarsa Selahattin'e vereceğiz. Çıkmazsa Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanı adayı kimdir abi?
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır?
Vardır.
Nedir?
Tek şey bitsin.
Değişsin diyorsun.
Tekçilik ha.
Sağ olasın. Abim Cumhurbaşkanı adayı kimdir? Hanımefendi merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Abi bir şey 21.
Yaş kaç kardeşim?
Bir şey sorayım. Burada genellikle Yeşil Sol Partisi'dir.
Evet.
İkincisi olarak burada AK Parti sanmıyorum çok çıksın.
Evet.
Zaten artık herkes biliyor nedir, ne olmuş. Yani ben diyorum Yeşil Sol Partisi sonuna kadar o olacak.
Cumhurbaşkanlığında?
O şu an Yeşil Sol Partisi burada milletvekili olarak ona vereceğiz. Cumhurbaşkanı olarak da CHP.
Kılıçdaroğlu.
He, Kılıçdaroğlu. Kolay gelsin.
Siz abim kime vereceksiniz?
Yıllarca bizim AK Partiliydi.
Evet.
AK Parti'ye veriyoruz. Başka kime vereceğiz ya?
Ceketiniz de Erdoğan'ın ceketine benziyor abi.
Ama ben zaten 27 sene ben İstanbul'da kalmışım. Ben de aynı Kürdüm. Yani o şeyler bitti de artık. Yani bitti. Yani Kürtlük mü, Bürtlük mü bu bitti abi. Ya Kılıçdaroğlu boşu boşuna konuşuyorlar yani.
Abi, milletvekiline kime vereceksiniz?
Milletvekili AK Parti milletvekili.
Yine AK Parti'ye devam ediyor.
Evet, aynı devam, aynı devam. Tabii ki canım, ne demek ya? Doğrudur abi yani, yanlış mı var yani?
Bilmiyorum abim, Diyarbakır'da.
Tamam sen... Yok yok gerçekten.
Peki abim, şu an Diyarbakır'dayız.
Teşekkür ederim.
Şu an Diyarbakır'dayız. Recep Tayyip Erdoğan size göre, çevrenize göre Diyarbakır'da yüzde kaç alır?
Diyarbakır'da?
Evet.
Yüzden 35 falan alıyor.
%35 alır.
Evet.
%65'te Kılıçdaroğlu alır diyorsunuz.
Kılıçdaroğlu bırak kimse. Öyle millet duydu, millet hepsi var şey oldu. Abi millet de sana öyle bakma, ben oraya buraya oraya veririm, öyle bir şey yok abi. Kim iyiyse odur.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Ha, yok Cumhurbaşkanı adayım.
Var mı abim Cumhurbaşkanı adayı?
Teşekkür ederim.
Şurada 10-15 gün kaldı abi.
CHP, CHP.
Kılıçdaroğlu.
Aynen.
Teşekkür. Sen abi?
Evet, devam ediyoruz. Abim, Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Yeni.
Dört tane aday var ya abi.
He, Cumhurbaşkanı ya Tayyip Erdoğan ya Kılıçdaroğlu.
Sen kime vereceksin abi?
Valla o Allah bilir.
Biz de bilelim abi. Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Cumhurbaşkanı adayım mı?
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun dışında biri var mı?
Var abi. Sinan Oğan, Muharrem İnce ve Recep Tayyip.
Ya geç onları. Var.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Selahattin Demirtaş.
Yani Yeşil Sol Parti'ye vereceksiniz milletvekili de.
Aynen öyle.
Peki Cumhurbaşkanı'na kime vereceksin abi?
Cumhurbaşkanlığını
Aday var. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Sinan Oğan ve Muharrem İnce var.
Muharrem İnce'ye verebiliriz.
Muharrem İnce'ye vereceksiniz. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Siz abi?
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır?
Odur bunu düşürmek için. Erdoğan'ı düşürmek için.
Teşekkür ederim.
He.
Sağ olun. Milletvekilinde kime vereceksin abi?
HDP'li Sol Partiyiz.
Yeşil Sol Parti.
Evet.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
CHP.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mı abi?
AK Parti.
Neden AK Parti abi?
AK Parti.
Sağ olasın. Sizin var mı abim? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Oy kullanmıyoruz. Erdoğan.
Nedeni var mı abi?
Seviyorum.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Keyif.
Siz abi, Cumhurbaşkanı adayınız var mı? Teşekkür ederim. Sağ olun. Dayıcım merhaba. Nereye böyle? Nereye böyle?
Vallahi çarşıyı biraz geziyoruz.
Vallahi Diyarbakır bugün çok güzel.
Diyarbakır hava güzel. Her zaman da Diyarbakır güzeldir yani.
Evet, Diyarbakır her zaman güzel. Peki Cumhurbaşkanı adaylığı var biliyorsunuz, 10-15 gün kaldı şurada.
Vallahi Kılıçdaroğlu diyor ikramiye vereceğiz. Biz emekli mecbur ona vereceğiz.
15 bin liraya alacağım diyor.
Tabii abi ya, ama biz garibanız ya. <laughs> İki nerede? 15. Evet. Oldu, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan Hazretleri. Çok başarılı. Dünyaya hükmediyor.
Recep Tayyip Erdoğan Hazretleri dedin abim. Yani.
Evet, doğru.
Neden böyle bir şey abi?
25 yıldan beri dünyanın kralı, başkanı, cumhurbaşkanlığı görevini yürütüyor. Dünya Diyanet İşleri Üst Kurulu Başkanı dünyanın.
Dünyanın diyorsunuz.
Tabii tabii.
Sağ olasın.
Ben de Dünya Din İşleri Kurulu Üst Kurulu Başkanıyım. Destekliyorum, babamdır benim.
Teşekkür ederim.
Evet. Ben de teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Kesinlikle Selahattin Demirtaş ama bu sefer şeye vereceğiz. <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'na, aynen.
Milletvekilinde Yeşil Sol Parti.
Sol Parti.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir gençler?
Reis.
Erdoğan.
Erdoğan.
Abi en azından Allah'ın ayetine, Allah'ın emrine 1 metrekarelik bez parçası diyenlere oy vermeyeceğiz. Onlardan taraf olmayacağız. Onu söyleyelim yeterli.
Yani Erdoğan.
Ben kime oy vereceğimi söylemedim. Sadece tesettüre, Allah'ın emrine bir metrekarelik bez parçası diyenlerle aynı safta olmayacağım.
4 tane aday var biliyorsun. Sinan Oğan, Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu ve Erdoğan.
Evet.
Var mı kafanda bir isim?
Yani orası bende kalsın. Ben en azından kime oy vermeyeceğimi, kimlerle aynı safta olmayacağımı Allah'ın izniyle söyledim.
Sen de
Yeterlidir.
Reis abi, evet.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Abim, Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Ölümüne Demirtaş.
Neden ölümüne Demirtaş?
Öyle.
Seviyorum diyorsunuz.
Aynen, canda yürekte.
Yeşil Sol Parti yani.
Aynen.
Peki
Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu, milletvekili de Yeşil Sol Parti.
Yeşil Sol Parti.
Rica ederim.
Dayıcığım, Cumhurbaşkanı adayın kimdir? Cumhurbaşkanlığında kime oy vereceksiniz?
Hangisi hayırlısı olsun.
Hangisi hayırlı size göre?
Vallahi daha belli değil yani.
Abi şurada 10-15 gün kaldı, belirleyelim.
Ya şimdi onu söylemekle mümkün değil yani. Hangisi hayırlıysa olsun.
Sağ olun.
Rabbim hangisini hayırlı etse o olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Beyefendi merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Ben Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
O güven veriyor.
Güveniyoruz diyorsun.
Evet.
Peki milletvekilinde AK Parti mi, CHP mi, MHP, İYİ Parti mi?
Vallahi ben CHP AK Parti.
Yine AK Parti.
Evet.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayın kimdir abi?
Belli olması lazım bir gelin.
Kim abi?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Ya nedeni sorma.
Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Tayyip Erdoğan. Nasıl neden? Daha ne olsun? Tayyip Erdoğan.
Siz abla?
CHP.
Neden CHP?
İyi de güzel.
Siz abi?
Demirtaş.
Neden Demirtaş abi?
Türkiye kimi yönetiyorsa o başa gelsin.
Peki Cumhurbaşkanlığında kime vereceksiniz? 4 aday var. Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce ve Sinan Oğan.
Demirtaş'a vereceğim ben.
O milletvekiline tamam, Yeşil Sol Parti'ye veriyorum. Cumhurbaşkanlığında da
Kararsız zamanlarda hiçbir tanesine vermeyeceğim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Demirtaş'tan başka kim olacak?
Oy kullanmayın, Allah'a şirk koşmayın. Herkese bunu böyle diyorum. Oy kullanmayın, Allah'a şirk koşmayın.
Gelmesinler, neye geliyorlar bu memlekete?
Başkanlığında kime vereceksin abla? 4 aday var.
CHP'ye vereceğim. Evet.
Oradan bir oy Yeşil Sol Parti, bir oy Kılıçdaroğlu.
Vermeyeceğim onlara. Hiçbirine vermeyeceğim.
Nerede?
Aynen, bir oy Yeşil Sol Parti, bir oy Kılıçdaroğlu.
Sağ olasın. Son soruyu sana sorayım, Diyarbakır'da yayını kapatayım. Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Selahattin Demirtaş.
Aday değil, Yeşil Sol Parti'ye vereceğiz sanırım milletvekilinde.
Onların bir bilgim yok valla.
Peki 4 aday var abi.
4 aday derken?
Kılıçdaroğlu, Sinan Oğan, Muharrem İnce, Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır?
Böyle bir değişsin bakalım, değişiklik olsun ne olacak?
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Kardeşim vermiş olduğu oyla Diyarbakır'daki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.